Teknoloji ve yetkinlik buluşmalarının ikincisine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Savunma Sanayi Akademi olarak hem çalıştaylar, zirveler ve arama konferansları gibi farklı buluşmalarla ortak akıl oluşturma, tecrübe, birikim aktarımını birlikte yapabilmek adına farklı konseptlerle faaliyetlerimizi zenginleştirmeye devam ediyoruz.
Aselsan olarak o dönem Haluk hocamızın da liderliğinde içeride bir çevik dönüşüm projesini başlatmıştık. Bu kapsamda hava savunmadan komuta kontrolü birçok projeyi çevik dönüşümle yürütüyoruz. Bugün itibariyle Aselsan'da çevik dönüşümle yürütülen proje sayısı yirmiyi aşmış durumda.
Milli yetkinlik hamlesiyle birlikte savunma sanayi ekosistemimizdeki çalışanların, aday çalışanların, üniversite öğrencilerinin, stajyerlerinin yetenek inşası, uzmanlaşma, kritik deneyim ve beceri transferi konularında geliştirilmesini önemsiyoruz. Burada biz stratejik planla beslenen, teknoloji yol haritasıyla hizalanan, yetenek yönetimini inşa eden, performans yönetimini kurgulayan, yetkinlik geliştiren ve en az bunlar kadar önemli, değişimi yöneten bir insan kaynağı ve insan kıymeti fonksiyonlarını yönetmeyi ve oluşturmayı öncelikliyoruz. Savunma Sanayi Akademimizde bu hedefler doğrultusunda gayretli olarak uçtan uca çözümler geliştirmeye çalışıyorlar.
Burada önemli olan niyet. En başta vurguladığınız insanın niyetinin olması, bu niyeti, niyet birliğini en baştan sona herkesin sahip olması ve bu iş savunma sanayinde olmaz mottosunu yıkabilmemiz lazım. Çünkü elbet bir şekilde, bir zamanda, bir yerde bu iş başlamak zorunda. Bugün çevik deriz, başka çelik deriz, başka bir şey deriz, çok önemli değil. Ama artık bizim hızlandırdığımız hayata uyum sağlamak zorundayız.